Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Mağarada.
City sızamaz değil mi? Ha şey var, Mert var.
Görüş sağlıyorum.
Var mağarada hala. B geliyor olabilir.
City bile sızabilir.
Orada kal.
Bir düşman kaldı.
Direniyor oralarda bir yerde.
Tüpte koşturan biz miyiz?
Evet evet.
Son on saniye.
Heal vereyim sana, gel.
Şuralardaydı en son ama.
Mağarada dileniyor ya.
Görüş sağlıyorum.
Madem oynamak
Spike yerleştirildi.
Şok oku.
Bu üç.
Info var mı?
Pencerede bir yoru.
Backside, backside.
Bir düşman kaldı.
Pencerede last up.
Pencerede.
Al.
Aşağı atlamış.
Çok iyi. Neydi burada?
Gel gösterme kanka, şeyle çıkacağım ben de.
İki kişi shortta. İki kişi var mağarada.
Geldi kapı önü.
yüz yirmi yedi kanka.
Kabusa gömülün.
Ses duyamıyorum ki hiç.
Ya çok saçma ses olayı. Adam arkadan tarıyor abi, hiçbir şey duymuyor.
Şunu vursana tüptekini.
ya.
İki tüp var. İki
Tüpte iki var bu arada. Sage site'dadır. İkisi tüpte. Chamber'la Fade büyük ihtimalle.
Dostlarımı yok edemez.
Oman'ı kaldırdı piramitte. Oman buralardaydı.
İş tamam. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda olabilir.
Böcek.
Diğer iki site'da. Biri solunda, tam önünde.
Gözlerini kapatalım.
Double door'un arkasında.
Solunda, Furkan solunda. Ay gitti, ışınlanmış.
Yanlış mı?
İleriyi tarıyorum.
Solda piramit solu, piramit solu, piramit solu.
Sıradaki gelsin.
Sarıda açtı. Yine ışınlandı.
Bana yazık.
Ya tamam.
Odaklan Sova.
Bir düşman kaldı.
Çöz.
Ayakta kalan son Tek tabanca.
Ah be.
Dönemedim ki, vakit yok.
Görüş sağlıyorum.
Gel açılalım.
Görüldüler.
Mid'de var. Mid'de var. T P'ledim bilmiyorum.
Kör attı.
Şahin uçtu.
Üç tüp var abi. Üç. İkisini vur, birini vurdum, iki kaldı.
Atladı galiba biri A arkasına. Kum sesi geliyor.
A oynuyorlar.
Sola. Ah lan.
Dönüyorlar.
Uyu kardeşim.
Mid var.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Mid'de bir canı var.
Spike A'da düştü.
T P'ledi galiba.
Ha, T P'lemiş olabilir evet.
Bir T P sesi geldi. Spike arkası düştü bu arada.
Tüpten gelecek Furkan abi.
Son otuz saniye.
Geri buraya geldi.
Sana geldi.
Mid'e geri geldi. Helal.
Diyecektim zaten.
T P attı önümüzde.
Şurası.
Çok iyi.
Bir tane daha var.
Ultim var. Ulti bekliyorum ben.
Backside'da.
Öldü mü backside'deki?
İkisi de backside, ikisi de.
Bana avcı derler.
Aynen orada abi.
Bir düşman kaldı.
Bravo be.
Ya, hayır ya Furkan abi.
<laughs> Amele gibi yapışmışlar oraya.
İkisine de tek sprey atıyordum. Bir tane yedi, öldü hepsi ya.
Drone gönderiliyor.
yüz yirmi yedi site'da. iki site iki.
Şok oku.
Kuramadı.
Omen da o site'daydı.
Şok oku.
Biri koşturuyor gene.
De.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir rakı balık.
Bir tüp bir city. Bir tüp bir city. Fena vurdu ya. Bu arada Omen da oradaymış ha.
Evet abi dedim mi site'de iki var.
Ucuzcu.
Omen'a da elli vurmuş. Yok, onun orada o konumda olduğunu bilmiyordum.
Direkt üst üste miymiş ha?
Aha, Fade'le üst üstelermiş.
Arkadaşlar.
Zehir küreden salınıyor.
Soluna bakıyor.
İyileştir ekibim.
Sağına sol, solak vol. Ah be.
Nasıl vuruldum lan oradan ben?
Arkana T P attı.
Bir düşman kaldı.
Ay Ozan helal lan.
Spike B'de düştü.
Burada ya, lurk atıyor.
Spike bizde bu arada.
Biliyorum.
Elbow dedi.
Chamber B arkasındaydı. Elbow'a falan dikkat et.
Biliyorum biliyorum.
Şahin uçtu.
City.
City kanka.
Lan nasıl biliyorum var ya.
Son otuz saniye.
Sağda. Ozan bakıyor.
Ben onu biraz kanser.
Solda Ozan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son on saniye.
Bir tık satacağız gibi hissettim.
Aa, operatör alsana.
Allah'tan Allah'tan adam avermiş biraz.
Nerede abi operatör?
Orada değil, orada Arkanda arkanda lan.
Kutunun orada. Adamın herhalde beyni mi durdu? Adam orada olduğunu biliyordu zaten.
Teçhizat lazım.
Sen sağda şey tutuyor.
Solda yok. Sağda da yok.
Yakından Q attı abi.
İki, iki piramit arası. İki piramit arası. Duvarın arkasına baktım şey.
Görüş sağlıyorum.
Şurada.
Bak sağ
Piramit şu an. Yakın sol var.
Çekildi.
Karakteri. Ne aptal bir karakter bu ya.
Eyvah.
Ne oluyor?
Yeter.
Ana.
Mermim kalmadı. Ben nasıl buraya girdim?
Ne oluyor ya?
Spike bendeymiş. B arkası açılmasın.
Açılabilir. Açılmış da olabilir.
Valla şu an her yer açılır bro.
Şansın yok.
Bu wall
Pencere var. Onu ben çıkarayım oradan bir.
Şok oku.
Tam can çekmişti lan.
Şok oku.
Aa arka
Bakın da
Arka var, arka var.
Bir anda arkaya döndüm.
Işınlan.
Bir düşman kaldı.
Can lazım bana.
Bir anda arkaya döndüm.
B'ye gidiyorum ben. Bu A'dan atmıştı sanki şeyi körü. Mid'e kuruyorum.
Spike yerinde.
Gel sana şöyle bir güzelinden. Ey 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 ey. Gel gel gel.
Adama biraz daha ver abi, yarım bırakma.
Bakayım. Aynen az kalmış, gel. Uzaklaştı ama veremem artık.
Pencere geldi abi.
Geldi.
Ucuzcu.
Orada ben de bir body attım abi de şeye gitti ya, duvardan gitti.
B boş.
City'de, City'de.
Abi, Operatör ya.
City'de.
B'ye girdiğinizde A'ya gidiyorum.
Başlangıcında düşman.
Ha ha ha.
<laughs> Hala sizde.
Yapmayın arkadaşlar.
Nereye kurdun? A'ya mı?
A'ya kurdum. Sakin ol abi, bana bırak.
Geçti.
Sakin bir şekilde adamı vurdu. Açtın mı wall'u?
Biri de duvarda, biri backside'da. Bir backside'da. Yakında var biri. Yakın sola dikkat. Wall'da vardı biri.
Kabusa gömülün.
Şeyler oluyor ama.
Mit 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 mit.
Ne oluyor ya?
Tam adama pikleyeceğim, önüme şey geldi ya.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Sen kime A W P atıyorsun?
Beşli bela.
Diyeceğim mi?
İleriyi tarıyorum.
Onu hep oraya atıyor
Revealed.
A'ya duvar çekti. A'ya duvar çekti.
Elbow'da fake var.
Tam açılırsa diye bakıyorum.
Yapacak.
Ölmez sağ kalırsa.
C R T R pick de çıktı ya. Ruh hastası ya. Ay ya tamam lan.
B'ye mi gidelim?
Nereye attı onu?
Hiçbir fikrim yok.
Drone atayım istiyorsan bekle.
Uç bakalım.
Elbow'dan arkama baksana. Götümü ısırmasın.
Bakıyorum.
Aa. Göremedim. Arkaya Yoru T P'si geldi bu arada.
Koruyun beni arkadaşlar.
Backside'da. Omen backside.
Çok iyi.
Görüş sağlıyorum.
Canım yok. Görüyorsunuz bak Omen nerede. Omen backside'da.
Bir düşman kaldı.
Omen backside.
Backside.
Benim canım yok.
Babaya salın bu oyunu.
Beni kör etti. kırk vurdum. Backside'den çıktı galiba.
Onu biraz kanserliyim skill'lerle.
Şuralarda geziyor.
Solda solda.
Aha görmüş ya.
Son oyun.
Haha.
<laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah!
Oh.
Korktum.
Ne diyorum? Sarpa diyorum ya.
Teçhizat lazım.
Lan asil istemiyorum. Asil bende de var zaten.
Oğlum asil attık işte.
Asil istemiyorum, asil attık.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Ay. Ne yapıyorsun lan Berk?
Ha, sallıyorum.
Fade hala burada. Fade B'de.
Atladı.
Fade B'de.
Ben sapladım yüz kırk dokuz yiyor adam. Adam saplıyor iki yüz iki vuruyor.
Aa! Burada burada burada.
Görüş sağlıyorum.
Mağara.
Kimse yok burada. Bir mağara bir city.
Tamam tamam ben ultim var o yüzden geride oynuyorum.
Asil aldı.
İşaretlesene.
Gözüymüş.
Ultimle oyna. Bekle biraz ultiyle şey yapayım ben. İşaretle.
Atma atma.
Bir düşman kaldı.
Yaralamışlar bu arada çözüyordu.
Ama güzel.
Legolas.
Köprü var.
Oğlum kaç tane var burada? Biri daha varmış böyle operator.
Ya senin ben klonunu
Nerede?
Backside'da. dokuz köpeğe Neden?
<laughs> Çıkı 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 çıkı.
Ne yapayım ya?
T P mi attı lan o geri?
Uyu kardeşim.
Ben ne abi?
Görüş sağlıyorum.
B'deki operator'a. Aman açılmış.
Sen A mı döndün?
Drone gönderiliyor.
Bir anda A'ya dönmeniz yok mu? B'ye B'ye pardon.
A'ya
B'ye dönün.
Dön istiyorsan.
Bir anda, bir anda B'ye dönün.
B'ye mi?
Evet evet. Tek chamber var, o da operator.
Omen double da orada.
O kadar.
B tek chamber. Aç wall'u. Backside'da bak duydun.
Son otuz saniye.
Evet. Çıkart buradan gerizekalı.
Bir düşman kaldı.
Double oradaydı o. Mid.
Gelecek.
Mid geliyor büyük ihtimalle. Burada.
İleriyi tarıyorum.
Furki git öl ya. dokuz köpeğin bu eli verme ihtimali yok.
Tabii efendim.
Cross koydu zaten.
Gidiyordum.
Fenasın baş belası.
Bu ultiyi duyunca dedi ki ben gelmeyeyim.
Allah açılmış.
Bak açılmış.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
T P'den şeyle gitmiş.
Saldıran başlangıcında düştü.
T P'siyle geçmiş benim şeyden ya.
Şurada şurada kapıda. Sado. Kapıda yoru var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Buradaki yoruyu s**, buradaki omunu ne yapacağız?
Görüş sağlıyorum.
Sağda. Hemen sağda var mı bir tane? Lan. Beni, beni de kör etti.
Gerek yok adam.
Temizlendi.
Yoru middeydi.
Tabii efendim.
Can var mı?
İyileşsin ekibi.
Gel B'ye.
Son otuz saniye.
B'de değil salak.
Ayakta kalan son oyuncu.
T P'ledi. O B'de şu an. Evet.
Ne yaptı lan o?
Ayakta kalan son
Hadi canım.
Lan.
Tamam yarabbim ya.
Son otuz saniye.
Omen'ın bir canı var.
Yoru da aynı.
Bir canı o.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Şok oku.
Takımın kaderi senin ellerinde.
Bana
Son on saniye.
Bo bombaya gitmiştir dedim var ya.
Dikkat et. Şuraya kadar.
Biri şurada taşta.
Arkamız gelecek biri.
Spike yerinde.
Dur dur ben arkaya bakıyorum, sen rahat ol. Arka yok şu an. Bir kişi var, o bayağı uzak.
Görüş sağlıyorum.
Bekleyin, ben flash flash'ım var, benim.
City var. Benim arkamda var. Canım yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri arka geldi.
Ya yüz bir vurmuşum Chamber'a da.
Enti.
Double door pusmuş kahpe ya.
Sağda mı hala?
Pusmuş olabilir abi.
Trade aldım da canım yok.
A'ya mı?
Hmm, yakın. Hemen yakın solunda sat. Fade var orada.
Zorla zorla iki var burada, A tek.
Zehir yükseliyor.
Geliyorum ben de sana arkadan.
A'da vardır net. O piramidin arkasına dikkat et.
Spike yerinde.
Güzel. Line-up'a git.
Arkadan
Var, varsa line-up'ı.
Var var.
E tamam. Line-up'ta oynayabilirsin.
Bize kursaydın.
Açık açık. Çözüyor.
Çözüyor.
Sen biraz oyalaman lazım. Çözen yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaraladılar sanırım.
Biri biri.
Küreden salınıyor. Bir düşman kaldı.
Yok yok, çözmüyor çözmüyor.
Şu an çözmüyor.
Devre dışı.
Çözmüyor lan.
Aa. Ya niye acele ettin ki?
Şok oku. Şok oku.
Orada değil abi. Gidiyorlar.
seksen doksan. seksen F'de doksan yoruya vurdum.
Son otuz saniye.
Benim ışınlamam kanka, onu duydum.
İki tane low var abi. Backside.
Ah be. Yoru eksi doksan.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Son adama yüz vurmuşum. Backside'deydi.
Backside.
Hala backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yedi.
Low low. Pistol.
Yük kalmadı.
Helal be.
Haddini bil.
Adam
B zor ya.
Etkisiz.
A'dan açılan öldü Odin'le.
B'de değil.
Smoke yeni bitti abi. Taş var, taş var. Öldü.
Fade şurada. Fade, Fade burada işaretimde gördü beni. Chamber A'da, Fade de işaretimde.
Orada.
Fade'i gördünüz şurada şu an.
Chamber da A'da, double door'dan gelebilir. Operatörü var Chamber'ın.
Şahin uçtu. Kör oldu. Bir düşman kaldı.
Helal, Chamber double door, dikkat.
Ve burada.
Operatörü var Sado.
Biliyorum.
Helal, elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Hoşçakalın.